Asgari ücret artışı ve salgın döneminde istihdamın korunması gibi atılan adımlar her zaman işçimizin yanında olduğumuzu ortaya koymuştur. Sosyal paydaşların eşit olarak temsil edildiği Asgari Ücret Komisyonu'nun kararları doğrultusunda belirlenen ücret tutarlarıyla çalışanlarımızın enflasyondan etkilenmemesi yönünde önemli adımlar attık. Bu yılda yine aynı mekanizmamız çalışacak. Yıl sonunda çalışan kesim, işveren kesim ve devlet hep birlikte bu konuları konuşacağız. Yalnız şu noktanın altını ben çizmek istiyorum. Asgari ücret dediğimiz ücret ortalama ücret değildir. Verilmesi önerilen ücret de değildir. Adı üzerinde bundan aşağı olmaz dediğimiz ücrettir. Bundan yukarı verenler de tabii ki doğru bir şey yapmış olurlar. Bundan büyük memnuniyet duyarız. Bunun altını çizmek isterim. Asgari ücret önerilen ücret değildir. Bundan daha aşağısı olmaz denen bir referans değerdir. Bunun üzerinden de devlet biliyorsunuz yine primler e, alıyor, primler sağlıyor. Bu yönüyle asgari ücretin değerlendirilmesi önemli diye düşünüyorum. Gittiğim illerde de soruyorum doğrusu, özellikle metropollerde e, bugün reel olarak ücretler asgari ücretin epeyce üstüne çıkmış vaziyette.